Aynen. Şimdi aldık saat. Nasip etse diyoruz. Balıkçımsı. <laughs> Ha bunu nasıl çekti ya? Görüyorsunuz maşallah, Allah bereket versin. Süper. Bu işin uzmanı. Bugünkü kuzular bunlar. Çek çek.
Ara sıra da kameraya ver.
Akşam. Bugünkü gün. As. Balığımız da bu. Evet. Yok yok oraya koyma, yıkanacak onlar. Aldım. Oo hemen. Sarı kanat olsun. Dur. Boşa al.
Alayım, ne yapayım?
Bakayım büyüklüğüne göre. Tabii içeri alacak. Lüfere benziyor, üstüne çıkıyor. Su üstüne çıkıyor. Oo lüfer lüfer lüfer. Gel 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 gel. Çek çek. Yavaş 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 yavaş.
Kepçeyi almayacağım.
Çık. Heh. Biraz daha çek. Biraz daha çekmen lazım yukarı.
Çekiyor.
Heh. Yukarı çek biraz daha.
Hadi aslanım, hadi hadi.
Helalım. O iş yapıyor ya. Bak geçti. Ben bile uyuyamadım. Düşün ya, o kadar uyku, uykumdan aldım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün sabah teknemize bir misafir geldi. Hoş geldin. Çilli horoz bunun adı. Bizim orada buna çilli horoz diyorlar. Şimdi çilli horoz artık e, vatanına özgür bırakacağız. Tamam çilli horoz, tamam tamam ha. Evet çilli horoz gidiyor bak. Özgür bıraktık. <laughs> Vay anasını ya. <laughs> Böyle bir şey olur mu ya? Görüyorsun lan.
<laughs>
Bunu da kullanan insanoğlu.
Paranın gücü abi.
Paranın gücü vay be.
Şuna baksana.
Vay anam vay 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 vay. Bu ne ya? Ya bak. Yukarıya şeylerine çıkıyorlar. Teraskalar. Tekneyi koyma yerine bak.
Ha, tekneyi koruyor, koyuyor oraya.
Allah Allah. Yavru tekneyi içine alıyor. Garajı var. Gitmesin bari. Ha. Ay maşallah.
Evet. İbrahim devam devam. Devam balım. Devam. Ayna yapsın. Yor, şey yapma. Çok yorma. Çok yavaş, sakin sakin. Tamam tamam geliyor. Oh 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 oh. iki kilo. Şimdi aldık. Saat ee, bir buçuk civarları. Öğlen saati. Şimdi güzel bir balık daha aldık. Allah bereket versin. Tamam balım. Herkese rastgele. Evet. Şu kıyafeti gören var ya, yemin ediyorum. Nereden giyiniyorsun? <laughs> Abi. Evet. Haydi bak bismillah. Hadi bakalım. Hadi haydi. Gelsin gelsin. Dön öbür taraf.
Hadi. O.
Maşallah. Maşallah. Bereketli olsun. Mustafa hadi. Oh, ma oh maşallah.
Çaparıya mı dolanıyor ne yapıyor?
Gündüz avımızı kapattık. Akşama devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir av olur bugün akşam. Öyle umuyorum. Yine güzel bir kofana aldık. Doğan kofanayı çekti. Nasıldı Doğan?
Süper abi, anlatılmaz bir duyguydu.
<laughs> Bunu yaşamak lazım değil mi? Yaşamadan anlatamazsın.
Yani kofana çok farklı bir şey.
Kesinlikle öyle. Bunu yaşamak lazım. Evet. Çok güzel. Direkt kudese. <laughs> Yok ha.
Vallahi direkt attın ha, helal olsun.
<laughs>
<laughs>
Direkt livara ya. <laughs> Ya gelir gelmez daha maşallah. Kepçeyi gösterme, böyle dursun.
Gelmiyor.
Kepçe. Kepçe öyle dursun. Şöyle ha. Gelmiyor değil mi? Nasıl?
Yukarı yüzmeye başladı, yukarı yüzmeye başladı.
Yukarı hızlı çek, hızlı çek. Kafayı hiç çevirmesin. Geliyor, geliyor. Hızlı çek, hızlı, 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 hızlı. Sar, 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 sar. Evet. Getir, getir,
Al abi kepçeyi.
Çek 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 çek.
getir.
Çık oradan.
Kaldır havaya. Ha. Evet, evet. Doğan, sana demiştim. Birinci gün, birinci balık. Hem de saat kaç? Görülmemiş bir şey arkadaşlar. Popper'la kefal yakaladık. Hem de sırtından.
Yok, çık çıkmak üzereymiş size.
<laughs> Değil mi? E, Yukarı doğru çıkar. Çıkar yukarı belli bir şeyden sonra. Belli bir şeyden sonra yukarı çıkar. Oo, oo, of, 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 of. Al yukarı, al. Al, al, al. Helal olsun be. Kaldır şöyle. Güzel bir. Bir kilo ayarında. Güzel bir lüfer. Arkadaşlar bu lüferi öpeceğim çünkü iki gündür özlemiştim.
Ne yaptın Ali, kırdın mı?
Kaldırmaya çalıştım, kalkmadı, ne yapayım?
Kamış kırılacak ya, biraz daha kısalt. Eline sarsana şeyi, eline al.
<laughs> Yok dur dur bak. Gökhan gördün mü hareketi?
Yorulsun biraz bari ya. <laughs> Bak kamışı kıracaksın. <laughs> Hadi Ali. Ha ufak iyi. <laughs> Ellerin gitti.
Fena çizdi.
Olsun.
Hadi abi.
Vay. Vay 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 vay. Güzelliğe bak ya.
Ağzından mı aldın?
Kepçe kepçele.
İçeri al içeri onu. Al içeri.
A- akşam yiyecek mi çocuğu? Alsana.
Vallahi kullanmıyorsan ben alayım yani.
Lambuka ya.
Yiyecek mi? Seviyor muyuz?
Geldi herhalde lambukalar.
Kimle uğraşıyor?
Evet. Muhammed şu anda ne aldı? Oh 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 takoz takoz. Wow, evet. Bravo, şöyle bir kaldır. Evet, buranın e, takozu bu, istavriti bu.
Davetli.
Ve lezzetli bir balıktır. Çok lezzetli. Hadi rast gelsin. Ee, sabah sabah sifteyi yaptın.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Ah, gırtlaktan tut.
Şöyle bir alalım.
Evet, aman dikkat. Dur dur. Pense, al penseyi. Evet. Allah bereket versin. Ayağı sürüklüyor Mehmet. O ne ya?
Başka bir şey de
Su üstüne çıkıyor. Lüfer olabilir. Lüfer olabilir. Bu lüfere benziyor. Lüfer bu lüfer. Dur dur dur. Çek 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 çek.
<laughs> Zor çekiyor.
İyi, lüfere benziyor. Oo.
Lüfer bu ya.
Lüfer lüfer dur bakayım. Çek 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 çek. Oo oo. Yok büyük. Lüfer ya lüfer.
Lüfer lüfer.
Vay be.
<laughs> Abi şeyi de kırdı.
Aa. Ulan helalim var ya Mehmet.
Jikleyelim jikleyelim.
Vay. İki kancayla aldın lan.
<laughs> İki kanca aynen.
Ha.
Ha bundan aldın lan ya. Vallahi Mehmet helalim var be. Evet. Bak yem bu şekilde. kırk elli santim kurşundan aşağıda. Yem hadi bakalım al getir bir dev bir kofana bize.
Evet Hüseyin abi.
Evet.
Ha siktir be, anasını sattım onu be.
Yok yok onda.
Orada orada.
Oh, al yukarı. Evet.
İstavritmiş ya.
İstavrit mi? Yok ya, lüfer değil mi?
İstavrit abi.
Allah Allah, istavrit vurdu onu.
İstavrit yeme nasıl vurdu ya?
Yeme vuruyor demek ki bu şerefsiz. Ya ben lüfer zannettim. Helal olsun Ahmet. Helalım var, yemin ediyorum.
Çok güzel bir kepçe attı.
Kepçeyi var ya, kralını yaptı. Yemin ediyorum kepçe gibi.
<laughs>
Dur dur dur. Dur dur dur, kaçmasın. Hop, gel buraya kuzu.
Evet, Kasım Kaptan'dan bir tane kuzu çekiyoruz.
Kepçe hemen burada. Evet arkadaşlar, ara sıra makineye, ara sıra balığa. Ya sen. Hop, gördüm onu. Helak oldu, helak. Yorgunluktan öldü. Ahmet, ben bunu bacak arasına alayım. Evet İbo, en sonunda aldın kuzuyu.
Aldım en sonunda da. En sonunda <laughs> aldım.
Evet, evet.
Ama
Bismillah. Hüseyin abi maşallah maşallah.
Oh, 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 maşallah.
Geliyor. Maşallah.
Vallahi.
eyvallah.
Sürüsüne bereket, sürüsüne bereket.
Maşallahım var.
Çapraz
Evet. Vay anasını. Şuraya bak. Tirsi mi bu? İstavrit tek mi? Oh. Oy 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 oy. Of of of, harekete bak. Delirdi. O çaparıyı ne hale sokmuş o ya? Çaparı o, o ne? O, o. Aha. Aha. Aldım. Evet. Oo, bu çok büyük. Bu çok büyük. Bak bak bak.
Of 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 of. Of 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 Kasım abi.
Oo, bu çok büyük.
Aman kaçırma bunu.
Bu çok büyük. Yok, kaçırmam da. Kalama. Yoracağız bunu. Oh. Bu ne ya? Bunu kaçırmasak var ya.
Ver ver.
Rekor kırarız.
Evet.
Rekor kırarız. Of.
Of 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 of, bu nedir ya?
Of. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim, şu kepçeyi buradan indir aşağı. Kepçe aşağıda hoş.
Aşağıda.
Aa, balık. Bak balık hiç. Oo, oo.
Haydi bismillah.
Kırılmasın kepçe. Oho! Buna bir bak, yıkıldım.
<laughs> Oh, oh.
<laughs> Bu ne ya?
Bu nerede büyümüş böyle?
<laughs> Yıkıldım. Allah'ım ya Rabbim.
Bu nerede yetişmiş böyle?
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım Allah'ım. Bu nasıl bir şey?
Of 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 Kasım abi bu nedir ya?
Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
Ya bu nedir be?
Bu nedir?
<laughs>
Rekor arkadaşlar. Si, şey, buranın rekorunu kırdım ya.
Oo.
Aha, aldım.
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 Büyük büyük. Of. Of. Oh. Oh, çok büyük bu. Reis bu çok büyük.
Yorum yok. Kasım abi kaçırmayalım bunu. Of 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 of. Bu ne balina mı ya bu?
Of. Oh.
Oo Kasım abi nedir o?
Oh. Dur dur, bu yormamız lazım bunu.
Aman abi. Aynen yor abi onu. Yor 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 yor.
Aman. Aman.
Şuna takma ha.
Aman.
Yemlinin şeyine.
Yok.
Taktı. Taktı.
Taksın bir şey olmaz. Oo, kalama nasıl gidiyor? Bunu yormadan alamayız. Bu yorulacak. Oo. Var mı? Ha, evet. Evet, evet, evet.
Ey maşallah maşallah.
Evet, hemen.
Ey maşallah maşallah.
<laughs> Süper ya.
Helal sana.
Ama sağ ol.
Devam değil mi?
Devam, devam, devam. Aynı. Vurdum yukarı kaldırır onu.
Ha, yukarı yüzdü çünkü.
Evet.
Atıyorum buraya.
Bir tirsi geldi.
Hadi bakalım.
Evet.
Buraya atıyorum.
Hadi rast gelsin.
Hadi rast gelsin.
Haydi bakalım.
Bu tarafa doğru al. Kafaya böyle bir gelse alacağız onu. Yavaş yavaş. Yorulacak bu. Yorulacak. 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 Kepçe de böyle bak.
Anladık abi.
İbrahim abi. Isıttırmayın ısıtmayın.
Şeyi vereyim abi bileti.
Geldi. Kepçe lazım mı? Değil.
Nereye doğru çıktı?
Onlar mıdır?
Ha, bak burada burada abi orada gel. Diğerler bir tane alamadı.
Vay be. Demek ki işi bilmek gerekiyor her konuda. Sana yetsin ha. Oo, çok büyük bu ya. Bak, inanılmaz büyük. Yardım et oğlum da. Takıldı kepçe her yere. Bu, bu bakır. Bu ne ya?
Beş kilo fazla bunlar.
Ya bu ne ya? Ellerim mahvoldu.
Şeyi ısırmasa bari diyecektim de.
Dur dur dur. Isırmış mı? Vallahi ısırmış hadi.
Evet. Beş tur, beş tur. Sana küçüğü denk geldi. Ne yapayım balık? <laughs> Yanıyor ortalık.